Ketçap aslında balık suyu, biliyor musunuz? Yani ketçabı domatesten başka bir şeyle düşünemiyoruz ama ketçapın orijinalinde domates falan yok. Orijinal ketçap binlerce yıl önce Çin'de ortaya çıkıyor. Eski zamanlarda Çin'de bir sürü balık yakalayıp böyle fazlasını nereye koyacaklarını bilemedikleri için ellerinde kalan fazla balıkları salamura yapıp böyle büyük tahta kutulara saklıyorlar. E tabi zamanla o balıkların suyu aşağıda birikiyor ve eski zamanda tabi hiçbir şey israf edilmediği için o balıkların suyuyla da balık sosu yapıyorlar. İşte o salamura edilmiş balıkların suyundan elde edilen balık sosuna da ketçap diyorlar. Zaten anlamı da salamura edilmiş balığın suyu. Sonra 18. yüzyılda Hollandalı ve İngiliz tüccarlar Çin'e gidiyor ve yemek yerken bu sosla karşılaşıyorlar. Ya diyorlar ki
Bu ne güzel bir şey abi, bunu götürelim biz.
Ve bu sos Avrupa'ya gelince bir süre sonra Avrupa'da aşçılar ketçapı kendi hayal güçleriyle böyle değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü aynı malzemeler yok ellerinde. Mesela ketçapın Avrupa'daki ilk örnekleri mantarla, hamsiyle, istiridyeyle falan yapılmış. Yani hep balıktan gitmişler. Çünkü orijinali öyle. Ve 1812'ye kadar akıllarına ketçapın içine domates koymak gelmiyor. Ve işte o sene James Mease isimli bir bahçıvan ketçap isimli sosu kendi tarifiyle domates ekleyerek yapmaya başlıyor. Ve domatesli ketçaba insanlar bayılıyor. Benim de bayıldığım gibi. O yüzden bugüne kadar ketçap domatesli olarak geliyor. Zaten paketlerine bakarsanız bakın domates ketçabı yazıyor. Yani ketçabın başka versiyonları da var aslında. Valla ben buradan James Mease'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü domates ketçabı dünyanın en güzel şeylerinden biri. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık amcacığım. Bugünlük merak köşemiz bu kadardı.